Selamlar. Gözlüklerimi temizleyeyim. Geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Ama şikayetçiyim. Neden mi? Sizlere böyle değişik hikayeler anlatıyorum. Hikayeler anlatıyorum. Değişik böyle aydınlatıcı bilgiler veriyorum. Sanırım hoşunuza gidiyordur. Yani belki anlatımım çok güzel değil. Belki e, akıcı değil. Ama bilmediğiniz konuları size aktardığım için kendimi huzurlu hissediyorum. Belki de bildiğiniz şeyleri tekrar dinlemekten dolayı. Ee, bilmiyorum yani. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Ama az kişi beğendiğini görüyorum ben. Şimdi konuyla ilgili hiçbir yorum gelmiyor. Mesela ben işte birkaç kişi yazmış gerçi de. İşte size <coughs> değişik böyle bir hikayeler buluyorum şeylerden. İnternet araştırmalarından. Ee, bana ya gelen bazı yorumlar var. Ne bileyim işte biri şunu dedi, biri bunu dedi, biri şu, sana şunu. Ya arkadaş bak. Kimin benim hakkımda ne konuştuğum benim hiçbir için hiçbir önemi yok. İsteyen benim hakkımda istediği şekilde düşünebilir. Beni nasıl biliyorsanız ben zaten oyumdur sizin gözünüzde. Ben kendimi değiştirmeye çalışmam. Beni bilen bilir. Tamam mı? Yaşayan bilir. Biri demiş ki, yazmış ki, sen demiş, orada demiş insanları şey yapıyorsun, e, mikrofonu e, oturtuyorsun insanları, mikrofonu ağzına sokuyorsun, oraya övdürüyorsun demiş. Arkadaş, sende nohut kadar bile beyin yok. Tamam mı? Ben burada beni çekme diyen insanın bile fotoğrafını çekmiyorum. Hatta hiç şu anda insanları çekmiyorum. Çünkü çoğu insan çekim yapmasına hoşlanmıyor. Özellikle benimle bir video yapmak isteyenler var. Bunu mesela mutluluk bilen, şeref bilen, işte bundan haz alan insanlar var. Onlarla kamera karşısına geçiyorum. Ve soruyorum, anlatıyorum. Baştan şunu söylüyorum. Bak, bana her türlü şeyi söyleyebilirsin.
Beni asla övmek zorunda değilsin. Ya buraya beğenmediğin, beğenmediğin şeyi de söyle diyorum ben. Tamam mı? Yani bir şekilde. Yani birkaç kişi şey e, yorum yaptı mesela Bedri abiyle. Bedri abiye gıyabında yazabilirsiniz. Hani adamın şeyi var. Kendi Facebook'u bilmem neyi var. Yazın sorun zorlama yaptı diye. Neyse uğraşmıyorum bunlarla, tamam mı? Siz nasıl bir, bir düşünürseniz öyle düşünün. Tamam mı? Dedim ya, birilerinin hakkındaki beyanları da bilmem hangi videolarda hiç benim ilgimi çekmiyor. İsteyen bana istediğini söyleyebilir. Tamam mı? Birilerinin e, işte ya neyse boş uzatmıyorum konuyu, boş ver yani. Yani kışkırtmayın beni. Tamam mı? Ben şey yapacağım. Otelimiz gene e, yani üç kişi gitti biliyorsunuz. dört kişi geldi. E, bugün sabah, dün akşam geç vakitte üç İzmirli e, genç arkadaş geldi. E, gösterdim. Odaları çok beğendiler. Ben baştan söylüyorum. Bak diyorum. Bir abi biz sana geldik diyorlar. Tamam mı? Oda moda önemli değil. Ama akşam yattılar, sabah kalktı nasıl uyuyabildiniz dedi. Abi deli gibi uyuduk dedi. Tamam mı? Hiçbir şey hissetmedik. Hatta e, uzun zamandır böyle güzel uyumadık dediler. Yalan söylemiyorum. Yalan söyleme ihtiyacım yok. Tamam mı? Ben klimalı odalar vermiyorum belki ama huzurlu, içinde pozitif enerjinin olduğu odalar veriyorum. Tamam mı? Deneyebilirsiniz. Ama hakkımda ön yargısı olan insanlar lütfen denemesinler. Birilerinde belge varmış. Yayınlarmışmış. Ne belgesi? Ben Türkiye'ye gidemiyormuşum. İşte ee, şeymiş. Kim bilmiyorum. Yani bir, biri bana yazmış, tamam mı? Ben şunu söylüyorum sadece. Kimin dediğini falan bilmiyorum. Kimle ilgilenmiyorum kimin dediğiyle, tamam mı? Yani bakın arkadaş, ben zaten her şeyimi ortaya döken bir insanım ya. Tamam mı? Elimde, elinde benle ilgili bilgi ol, belge olup da yayınlamayan şerefsiz. Tamam mı? Bu kadar açık konuşuyorum yani. Tamam mı? Hakkımda açılmış, kapanmış üç beş tane dava var. sekiz tane bankaya toplamda seksen bin lira borç taktım. Tamam mı? Kim olduğumu söylüyorum size. iki bin on bir yılında iki bin on bir yılından beri ne kart kullanıyorum ne başka bir şey yapıyorum. seksen bin lira bir borç benim borcumdur. Üremiş gitmiş, milyon olmuş. Önemli değil. Tamam mı? O günün şartlarında ödeyemedik. İnsanlar battılar iki bin on birli yıllarda, iki bin on beşli yıllarda. Çok insan telef oldu, battı. Kimi ödedi, kimi ödeyemedi. Kiminin kartları şey iptal oldu, bilmem ne oldu. Yani biz çok zor günler yaşadık. Benden sonra çok e, sular gelmiş geçmiş derelerden.
Tamam mı? Ee, ödeyebilen ödedi. Ben ödeyemedim. Çünkü benim hiç gelirim olmadı. Çünkü ben hep e, sıkıntılı yaşadım. Bilerek isteyerek yapmadım. Ha devlet mi? Dev, devlete mi borç? Devlete borcum yok. Devletin bana soktuğu bir borç var. Tamam mı? Kabul etmiyorum ama temizlenmek, arınmak adına anamdan kalan yeri satıp da ödeyebileceğimi beyan ettim. Bunun dışında bir günahım, bir suçum yok. Varsa bilen, eden, elinde belge olan açıklamazsa şerefsiz buradan. Tamam mı? Şerefsiz oldu şerefsiz. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Şimdi T R'ye gelmek, gidemiyormuş muyum ben T R'ye? La geçen sene gittim ben Türkiye'ye. Tamam mı? Zırt pırt Türkiye'ye gidip de ne yapacağım? İşim mi var benim Türkiye'de? Kimsem mi var Türkiye'de? Anamdan başka kimsem yok. Onunla da telefonla konuşuyoruz. Zaten ihtiyacı yok bana. O bir kere o gelmesi lazım buraya. Gelmiyor. Hacıya gidiyor. Allah kabul etsin. Yine gidiyor hacıya. Gitsin. Ana diyorum bir kere de buraya gel diyorum. Gelmiyor. Ben gideceğim gene. Seneye gideceğim. Buraya bırakıp gidemiyorum. Anlatabildim mi? Yani Türkiye'ye gidememek gibi derim. Ben suçlu değilim. Burada çok insan var. Kriminal. Türkiye'ye geriden tutuklanacak olan, belki hakkımda konuşanlar da kişi kendinden bilir işi diyerekten söylüyorum yani. Ee, bu böyle bir duruma sahiptirler. Benim bir sıkıntım yok. Tamam mı? Hani artı burada hiç kimseye bir e, takmışlığım, güvenilir, güvenilirliği kaybetmişliğim, herhangi bir sıkıntım yok. Neyse boş ver. Anlatacak değilim ki. Beni bilen bilir. Burada bak kaç tane insan geldi gitti. Şu an Siemreap'te yüzü geçkin insan e, beni görüp de geldi. Kimi geri gitti, kimi başka otele gitti, kimi ev tuttu gitti. Tamam mı? Burada bir de şey var hani e, bende kalıyormuş insanlar da benden gittikten sonra, buradan çıktıktan sonra hakkımda gerçekleri söylüyorlarmış. Benden çıktıktan sonra, benden çık, tabii benden çıkan insanlar var da bir de benim kovduklarım var. Tamam mı? Bir de benim buradan siktir ettiklerim var. Tamam mı? O insanlar hakkında konuşuyor olabilirler. Bana borcu olan bir sürü insan var. Tamam mı? Borcunu ödeyemeyen bir sürü insan var. Hakkımda konuşuyor olabilirler. Tamam mı? Ama ben şunu söylüyorum. Kim ki hakkımda konuşuyorsa bilin ki bana karşı işlemiş bir ayıbı vardır. Tamam mı? Başka bir şey demeyeceğim bununla ilgili. Ee, bir gün Türkiye'ye gelirsem o Kıbrıs'taki arkadaşın yanına da gel gideceğim. İstanbul'dakine de, Yalova'dakinin arkadaşının yanına da gideceğim. Sivaslı Muharrem'in yanına da gideceğim. Tamam mı? Hepsinin de ziyaretlerine gideceğim. Yani geleceğim iki aylığına. Birer gün, ikişer gün böyle bir Anadolu turu yapacağım, döneceğim geri. Davetleri açığım bu konuda. Hallettin mi?
Maalesef hallettik.
Tamam. E, şey, dur. Heh, tamam. Bir <coughs> sıkıntı girdi araya da. Sıkıntı derken e, şey yani birisi geldi. Onunla konuştum. Ben arkadaşlar inciniyorum bazı şeylere. İnciniyorum. Ama bak beni inciten insanlara karşı Yanlış bir hareketim yok. Ne demiş? Hacı Bektaş Veli, İncinsen de incinme demiş. Tamam mı? İncinsen de incinme demiş. Ben bunu uygulayıp durum. Tamam mı? Gene de insanları seviyorum. Herkesi seviyorum. Bana yanlış yapanın da ta anası babası razı olsun. Muhterem insanlar. Yaradılanı sev, yara, yaradandan ötürü demiş Yunus Emre. Evet, yaradılanı da seviyorum. Hem insanı hem hayvanı seviyorum arkadaş. Tamam, sıkıntı yok. <coughs> Mekanım herkese açık. Düşman olmaya gerek yok. Kovduğum insanların dışında he, buraya bana tanımadığım bilmediğim insanlar gelip de şey yapabilirler. Ee, e, şey yapabilirler. Ee, yani A'dan Z'ye herkes gelip burada kimi gelmem ben diyebilir, önemli değil de yani sonuçta ya demiş yani e, Mevlana, ne olursan ol gene gel demiş. Tamam mı? Kapımız demiş herkese açık. Ümitsizlik dergahı değildir demiş. Bizim burası da hani küslük şey dergahı. Köyümüz herkese açık. Burası bir köy. Köye giriş yasak değil. Ne mutlu eğri zamanda doğru yerde durabilene demiş Pir Sultan Abdal. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın da ben tunç muyum demiş. Kim demiş? Veysel, Aşık Veysel. Kötü insanların türküleri yoktur demiş Neşet Ertaş. Bütün aşklardan yücedir insanın insanı sevmesi demiş Mahsuni. <coughs> Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir sevgilim, onlar vatana düşman demiş Nazım. Çiçek gibi insanların kalbini kırdınız. Bahçeleriniz bahar görmesin demiş Ahmet Arif. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel şiir barıştır demiş Yaşar Kemal. Öyle dememiş mi?
Öyle demiş.
Bak kim var yanında, gel be gel. Bak Melih. İzmir'den. Benim Bergama'dan kapı komşum bu. Tamam, buraya ziyaretime gelmiş. İşte böyle güzel insanlar geliyor buraya.
Bizim sigaramız nerede? Karton açtın mı sen bize?
Ee, dur bir dakika. Dur. Neyse, araya reklam girdi.
Ne demiştik? Evet, şuradan kaldım yerden. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel barıştır demiş Yaşar Kemal. Barış zamanı. Acaba çok kar yağsa, çok yağmur yağsa temizlenir mi kirli dünya demiş Özdemir Asaf. Tamam mı? Düşün. Yani bu insanlar, bu bilge insanlar bu kadar güzel şeyleri söylemişken siz daha neyin peşindesiniz? Şimdi geçen dedim yani az ye, az uyu, az konuş falan diye. Tamam mı? Çok güzel bir tavsiye bu. Soda. Şimdi bazen sabretmek şeydir, iyidir. Sokrates ve eşi sık sık anlaşamazlarmış. Kavga ederlermiş gari. Egeli değil mi bunlar? İşte ya böyle birbirine terlik atıyor herhalde. Neyse. Bir gün Sokrates eve geç gelmiş. Arkadaşlarla okey'e veya şeye takıldı herhalde. Karısı bu gecikmenin sebebini defalarca sorarak bağırıp çağırmaya başlamış. Bir adam işte dedi, imansız, nerede kaldın, şudur budur falan filan, tamam mı? Ama Sokrates sessizliğini korumuş. Sakince önüne bakmaya devam etmiş. Hani suçlu gibi. Ama aslında adamın suçu yok. Karı işte bu. Karı dırdırı. Değil mi? Tarihten beri var bu. Ya ne yapacaksın sen? Adam illa başka karıya mı gitti? Yo. Mu- muhtemelen adam bilge zaten. Neyse. Bunun üzerine karısı, adam susmaya devam ettikçe karısı böyle bir kova suyu Sokrates'in Sokrates'in başından aşağı dökmüş. Sokrates yine sakinlikle demiş ki bu kadar gök gürültüsünden sonra bu, bu yağmuru bekliyordum demiş. Yani işte <coughs> sabırlı olmak lazım. Sessiz olmak lazım, sakin olmak lazım, anlayışlı olmak lazım, iyi olmak lazım. Açıkçası iyi olmak lazım. Anladın mı? Sevmek lazım. Nasıl dedi? Bu kadar dedi, huzurlu ve mutlusun dedi biri bana. Tamam mı? Yoksa dedi, çok mu zenginsin dedi. Ben de evet dedim. Çok zenginim dedim. Nelen var dedi. Senin dedi en az dedi yüz bin doların vardır dedi. Evin mevin vardır dedi. İşte yat kat, zenginlik adına her şey vardır dedi. Güldüm.
Onlara sahip olmak zenginlik mi sanıyorsun sen dedim. Başka ne olabilir ki dedi. Mesela ellerim tutuyor, ayaklarım yürüyor, gözlerim görüyor, dilim söyleyip duru dedim. Sevdiklerim var, sevenlerim var dedim. İdeallerim var dedim. Kaygısız aşım, ağrısız başım var dedim. Kedim var dedim. Dinlediğim müzikler var dedim. İsteklerim var dedim. Tanrı'ya direkt bağlıyım dedim. Connection'ım dedim var. Direkt ben dedim. Ondan dedim isteklerim var dedim. Onunla görüşebiliyorum dedim. Ondan sonra dualarım var dedim ona. Dostlarım var dedim. Aç değilim, açıkta değilim dedim. Kendimle birlikte dedim. yirmi kişiyi doyuruyorum dedim. Kendime yeteri kadar sahibim dedim. İyi insanları seven, kötüleri kovalayan, kötülüğü lanetleyen bir yüreğim var dedim. Sevgiyi, saygıyı, adabı bilirim dedim. Vicdanıyla, merhametiyle hakaret eden, pardon aman işte hareket eden, yanlış söyledim. Hareket eden, kafası şeytanla çalışmayan bir adamım dedim. Başka bir şeyim yok bu dünyada dedim. Gerek de yok galiba fazlasına dedim. Ölümün, ben yine para bozmaya geldim bir dakika yani. Hı. Tamam. Tamam. Ölümün her an gelme ihtimali olduğunu bu hayatta biliyorum dedim. Buna rağmen yaşayabiliyorsam ne mutlu bana dedim. Ne mutlu Türk'üm diyene dedim. Burada şey yapmayalım da işte, resistlik yapmayalım. Yani ırkçılık yapmayalım. Yani Türk olmaktan mutluyum. Ben mutluyum Türk olmaktan. Ha, işte yanlış çekmeyin işte yani. Yoksa ben Türk olmayanı da seviyorum yani. Ben kendimi hem mutlu, hem içim huzurlu, hem zengin hissediyorum dedim. Bunların olmadığı yerde para pul, mal mülk olsa ne olur ki? Ne olabilir dedim. Onlar sana bakar, sen onlara bakarsın dedim. Sekiz tane apartmanın, on tane şeyin gemin olsa ne olur dedim yani. Habire sıkıntıların varsa neye yarar dedim yani.
Hepsi o kadar dedim yani. Şimdi bugün size tanımadığınız ama başarıya imza atmış olan bir e, vatandaştan bahsedeceğim. Adını sonra mı söylesem, şimdi mi söylesem? Bilmediğiniz için önceden söylüyorum ismini. Bu adamın adı Hüseyin Özer. Ben tanımıyorum. Araştırırken, gezerken hakkındaki hikayesini okudum. Çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir bak şu anda. Kızacağım yoksa bak yani. Like iki bin kişi izliyor, iki yüz kişi beğeniyor. Elinizi dokundurmayın şuraya. Zor bir şey değil. Gerçi tamam haklısınız. Siz de izlemiyorsunuz, dinliyorsunuz da. Hani ben izlenecek video yapmıyorum, dinlenecek video yapıyorum ya. O arada işte telefon eline al, bul beni, beğenemezsin zor biliyorum da. Ama yapabildiğiniz kadar beğenmeye çalışın yani. Bu adam doğduktan kısa bir süre sonra anasından babası yollarını ayırır. Babası evlatlıklarını reddeder. Birkaç hayvanla birlikte bir ağanın yanına yanaşma olarak verilir. Yanaşma. Hiç okula gitmemiş. Keçi güderken çoban Celal Emmi'den okumayı yazmayı öğrenmiş. Azimli bir adam oğlan. Değnekle kara, toza, taşlara, kayaya <coughs> yazı yazmaya başlamış. Babamı vurmak için diyor kullanacağım silah diyor, alabileceğim parayı biriktir, biriktirdim diyor. Ee, ve annem bilet alarak beni diyor Ankara'ya gönderdi diyor. Vuracak babasını. Para biriktirmiş. Henüz on bir yaşında olan çelimsiz çocuğu hiç kimse işe almamış. Babasını vurmaktan vazgeçiyor bu arada. Ulus'ta çakmak taşı Ankara'ya vardı. Çakmak taşı ve benzin satarak günde yetmiş beş kuruş kazanmaya başlamış. Yılı bilmiyorum. Tabii yetmiş beş kuruşun ne kadar yaptığını bilmiyorum. Ama çok az bir para olduğunu tahmin ediyorum. Ee, barınabilecek bir yer olmadığı için Sıhhiye'de bir tuvalette yatıp kalmış. O tuvalet benim için çok güzeldi diyor. Çünkü yatacak yerimdi diyor. Minnettarım ben o tuvalete diyor. Kazandığım parayla her gün köfte ekmek alıyordum diyor. Günde yetmiş beş kuruşa bir ciğerciyle anlaştım. Sadece günde bir öğün ciğer yiyebiliyordum diyor. Yani demek ki ederi buymuş o yıllarda. Tahmin ederim bu da bizim çocukluğumuz zamanları olsa gerek. Belki de babamın çocukluğu, bilmiyorum yani. Aynı dönemlerde anne tarafından kalan tarlalara ortak olmaması için abisi zehirli incir yedirir.
Bu korkunç e, anısından şöyle bahseder. Abimin verdiği zehirli inciri ağzıma attım ama bana bir şey engel oldu. Hemen tükürdüm. Çocuklara anlattığımda bana bohçalarını açmışlardı. O yediğim yemek ne güzel bir yemekti bilemezsiniz diyor. Yani e, şöyle izah edeyim. O abisinin şeyini tükürüyor. Ondan sonra bunu işte çocuklara anlatıyor. Onlar da kendi yemeklerini ona veriyorlar. O da onu çok beğeniyor falan. Ankara'da çakmak taşı satarak artırabildiği parayla babasını e, vurmak üzere silah almaktan vazgeçer. Bunun yerine rotasını İstanbul'a çevirir. İstanbul'a geldiğinde bir meyhanede komi olarak çalışmaya başlar. Bulaşıkçılık yapar. Komilikten kazandığı parayla köşeyi döndüğünü zannederek kendine ev tutmaya karar verir. Ev sahibi kadın görüştüğünde o parayla diyor ancak diyor kömürlük kiralayabilirsin diyor. Hani aylık gelen parayla diyor. O da kömürlüğü tutuyor. Ve hayatının kararlarını hep bu kömürlükte veriyor. Öğrenmeye ve okumaya hayli meraklı olduğundan İstanbul'da tanıştığı bir emekli albaydan haftada iki gün İngilizce dersi almaya başlıyor. İngilizce. Askerliğinin hemen ardından derdini anlatacak kadar İngilizcesiyle İngiltere'nin yolunu tutuyor. Diyor ki aldığım otobüs biletiyle Londra'ya geldim ve bir kebapçıda iş buldum. Bodrum katta yatıyorum diyor. Kebapçı haftada bir gün kapalıydı. Alafranga tuvalette nasıl yıkanılırsa öyle yıkandım diyor. Bir kuruş param yoktu ama kendimi iyi yetiştirdiğim için bir arkadaşım yapmak istediğim işe para koydu diyor. <coughs> Bu, bundan sonraki hikayede bol emek, bol sabır ve bol azim var. Hikayemizin kahramanı daha önce eleman olarak çalıştığı lokantayı satın alan ve bugün Londra'da önünde uzayan kuyruklarıyla ünlü sofra restoranlarının sahibi Hüseyin Özer. Bir başka tanımlamayla İngiliz kraliyet ailesine Türk yemeği yediren adam. Hayat bir mucizeye gebe. Ama sadece bir çocuk gibi safça inanıp hiç vazgeçmeyenlere gelsin. Vaktimiz Zamanımız, yaşamımız birilerinin ne yaptığı, birilerinin ne yapmadığı, birilerinin işte e, hayatlarında şu oldu, bu oldu, bilmem neyse dosya mosya, işte hikaye falan filan, bunlar değil. İşimize odaklanalım ve <clears throat> başarıyı yakalamaya çalışalım. <clears throat> Sevilmek çok önemli. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz demiş Yunus Emre. Yani ee, istedikten sonra yapılabilecek çok şey var. Ben hala daha buraya, Kamboçya'ya gelip de hemen iş yeri açmayın diyorum. Çok kişi hemen iş yerini açtı. Beni dinlemediler. Allah bol müşteri versin herkese. Düşmanıma bile bol müşteri versin. Bol müşteri versin ki benimle uğraşacak zamanı kalmasın. Şimdi <coughs> fakat gene de burada gelip biraz bir zaman yaşayıp da şu anda burası yüksek sezona girdi. Hani Kuşadası'nın, Bodrum'un yazı gibi burası şu anda. İnsanlar bolardı. Şu anda burada e, iş açmak biraz mantıklı değil. Bu ölü zamanda daha böyle bizim Türkiye'nin yazında bir yer tutup böyle üç kuruşa alacağın yeri bir kuruşa alıp da bir oteli falan e, almak daha mantıklı. Ama gene de ben kimseye bu konuda e, hani şey yapacak değilim. E, engel olacak değilim. Zaten öyle bir şey gerek düşünüp söyleme bile gerek yok da. E, ama gene de hani tavsiyem şu yönde. Gelin biraz yaşayın. Ondan sonra iş yeri açarsanız açın. Benden bir yardım almanıza falan gerek yok. Ben zaten sonuçta e, bazen işte e, yanlış anlaşılıyorum. İşte bir şey oldu, ihtiyacım olursa sor falan diyorum. Adamlar ben sana, sana niye sorayım ki gibi yaklaşıyorlar. İyi diyorum o zaman. Allah çarşını pazar versin. Sıkıntı yok. Ya herkesin işi yürüsün. Benim videomu görüp de buraya gelen bir sürü insan var. <coughs> Yarın <coughs> bir gün <coughs> pardon. Dost düşman fark etmez. İşte ya nereden geldik buraya, e, nereden izledik bu adamın videosunu, niye geldik buraya diyecekleri yerde iyi ki denk gelmişiz de iyi ki buraya gelmişiz. Ama burada yaşadık, ama mutlu olduk, ama iş yeri açtık, ama zengin olduk, ama fakir olduk. Bunu desinler isterim. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Ee, kimsenin uğraşacak zamanım yok zaten. Kendi işime bakıyorum. Bak yoğunum şu anda. An itibariyle yirmi iki nüfusuz burada. yirmi iki kişi. yirmi iki kişi kalıyor şu anda. Ee, köyümüzde. Tamam. Bunların her türlü çaba istekleri benden geçiyor. Köy muhtarı olarak gene müzik açtılar ya. Köy, çabuk kapatıyorum. Köy muhtarı olarak e, bütün sorunlara çözüm bulmak şeyimizdir. E, emelimizdir. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz. Telif yemeden kapatıyorum.